Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ondalık gösterimlerle alakalı problem çözeceğiz. Tabii ki her problemde olduğu gibi bir problemi çözebilmeniz için o problemi çok iyi okuyup anlamamız gerekir. Hep söylüyoruz, bütün problemlerde söylüyoruz. Bol bol kitap okuyun. Size çok faydası olacaktır. Diğer bir şey, siz problemi okuyup anladıktan sonra istenilene, sorunun sonunda istenilene dikkat edeceğiz. Bu istenilene nasıl ulaşacağımıza dair bir planlama yapmalıyız. İşte şu sayıyla şu sayıyı çarparım, şuna şunu toplarım, şunu şuna bölerim gibi kafanızda bir plan olmalı arkadaşlar. Tabii ki bu işlemleri yapabilmeniz için bu işlemlere çok iyi hakim olmalısınız. Yani ondalık gösterimlerde, virgüllü sayılarda toplama çıkarma nasıl yapılır, çarpma nasıl yapılır, bölme nasıl yapılır çok iyi bilmelisiniz. Ne yapacağınızı bilseniz de işlem hatası yaptığınızda sonuca ulaşmanız mümkün değil. Peki bu 4 işlemi nasıl yapıyorduk ondalık gösterimlerde? Hemen bunu bir hatırlayalım. Belki unuttuğunuz yerler olabilir diye. Virgüllü sayılara toplama çıkarmayı virgüller alt alta gelecek şekilde yazarız. Eğer boş kalan basamaklar varsa buraları 0 ile doldurarak, toplamada şart değil ama çıkarmada özellikle buna dikkat ederek işlemlerinizi yapmanız gerekir. Tek bir kuralımız var, o da virgüller alt alta gelecek. Eldelere dikkat ederek, çıkarmada komşuya gitmeye dikkat ederek rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Çarpmayı nasıl yapıyorduk? Sanki virgüllü sayılarda virgül yokmuş gibi çarpıp, normal alt alta çarpıp, daha sonra virgülden sonraki toplam basamak adedi kadar virgülü sola kaydırıyorduk. Örnek verelim mesela, işte 5,9 ile diyelim ki 6,72'yi çarpmamız istendiğinde biz 59 ile 672'yi çarpıp sonucunu buluyoruz. Burada bulmuyorum şimdi zaman kaybetmeyelim diye. Daha sonra bulduğumuz değerde virgülü uygun yere koymak için virgülden sonra bir basamak burada var, iki basamak da burada var. İşte 3 basamak atlayarak virgülü uygun yere koyuyoruz arkadaşlar. Bölmede ise sayıları, virgülleri bu virüs kapmış canlara benzetmiştik hatırlarsanız. Kesir şeklinde yazıp mesela işte 9,5'i 1,6'ya ya da 65'e bölelim.
İşte burada virgülden kurtarmak için burayı 100 ile genişletmemiz gerekir. Yukarıyı 10 ile genişletmemiz gerekir ama tabii ki genişletmede bütün sayıları aynı şekilde genişletmemiz lazım. Yukarıya farklı, aşağıya farklı genişletemiyoruz. Çok hasta olana göre genişletme yapıyorduk. Yani 100 ile genişletmemiz. Yukarıyı 100 ile genişlettiğimizde işte 950 oluyor. Aşağıya da genişlettiğimizde işte 165 oluyor. 950'yi 165'e bölerek sonuca ulaşıyoruz. Yani virgülden kurtarmaya çalışıyorduk sayılarımızı bölmede de. Hemen bir problemimiz var. Bunu yapalım. Gene sebzelerin 3 adet sebze verilmiş, kilogram fiyatları verilmiş. Diyor ki marketten 2 kilo ıspanak. Şuraya not alalım. 2 kilo ıspanak, 3 kilo pırasa ve 1,5 kilo fasulye. 1,5 kilogram da fasulye aldığımızda kasiyere 50 lira veriyoruz. Alacağımız para üstü nedir? Şimdi ürünlerin fiyatları belli, kaçar kilo aldığımız belli. 2 kilo ıspanak aldığımızda ıspanağın kilosu 2,40, 2,40 ile 2'yi çarptığımızda nasıl çarpıyorduk? Virgül yokmuş gibi 240 ile 2'yi çarpıyorduk. 480 yapıyor. Tabii ki 480 lira tutmayacak. Bakıyorum çarptığım sayılarda 2'nin yanında zaten virgül yok ama 2,40'ın yanında 2 virgülden sonra 2 basamak var. Biz de 2 basamak kaydırdığımızda 4 lira 80 kuruş tuttuğunu görüyoruz ıspanağın. 3 kilo pırasa. Pırasanın kilosu 5,65. 3 ile çarptığımızda tabii ki 565'i bir kenarda 3 ile çarpıyoruz. İşte 1695 yapıyor. İşte virgülden sonra 3'ün yanında virgül yok. Ama 5,65'te 2 tane virgülden sonra basamak var. O zaman 16'nın yanına virgül koyduğumuzda 16,95, 16 lira 95 kuruş da pırasanın tuttuğunu görüyoruz. Fasulye 1,5 kilo. Fasulyenin kilosu 10,80. 10,80 ile 1,5'u nasıl çarpacağız? 1080 ile 15'i bir kenarda çarpacaksınız. Peki o da ne olacak? Çarpmıyorum. 16.200 çıkması gerekiyor siz çarptığınızda. Peki dikkat edin, 10,80'de virgülden sonra 2 basamak var. 1,5'da da 1 basamak var. 3 basamak yapar. O zaman virgülün şuraya gelmesi gerekir. Bakın 3 basamak virgülden sonra olacak şekilde. 16,200. Tabii bu soru paralar üzerine yazılmış bir soru olduğu için 16 lira 200 kuruş diye bir şey olmaz arkadaşlar. 16 lira 20 kuruş olarak bunu güncelliyoruz. Çünkü paralarda virgülden sonra iki basamak olur. Şu sondaki sıfırı siliyoruz arkadaşlar. Virgülün sağına yazdığınız sıfırların hiçbir değeri yoktur. İsterseniz silebilirsiniz, isterseniz sıfırda yazabilirsiniz. Bu 16 lira 20 kuruş tutmaktadır. Peki 3 üründe ne kadar tuttuğunu hesapladım. Ne kadar ödeyeceğiz? Bunu bulmak için 3 fiyatı da toplayacağız. 4.80, 16.95, 16.20 bunları alt alta yazıp virgülleri alt alta gelecek şekilde dikkat edin. Topladığımızda eldelere de dikkat edersek 37,95 yani 37 lira 95 kuruş tutuyor. Toplama işlemimizi de yaptık. Bitti mi? Hayır. Soruda 50 lira para verdiğimizde kasiyere ne kadar para üstü alırız? 50'den 37,95'i çıkartacağız. Tabii burada neye dikkat edeceğiz? Para üstünü bulmak için. Şimdi şöyle çıkartamayız. 50'den işte 37,95'i şöyle çıkarmaya kalkarsak hata yaparız. Çünkü 50 dediğimiz 50 tam demektir. Tamlardan tamları çıkarmamız gerekir. O zaman o 37 tamı 50'nin tam altına getirmemiz gerekiyor. Peki normalde şöyle oluyor. 50'den 37,95'i çıkarmaya kalkarsak bunu yapmamız pek mümkün değil. Şu 50'den sonra 50,00 yani 50 lira 0 kuruş anlamında. Oraları sıfırla dolduracağız ki işte sıfırdan 5 çıkmaz. Komşuya git, komşuda yok, onda yok, onda yok diyerek gittiğimizde uzun uzun anlatmayacağım. Çıkarmayı daha önce zaten anlatmıştık. 12 lira 5 kuruş, 12,05 çıktığını göreceksiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar problemlerimizi çözüyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.